Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni bir kare getirdik. İşte arkadaşlar, röportaj sonrası muhabirleri kırmadı ve onlarla birer birer fotoğraf çektirdi. İşte bu özel kareleri sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarız ki videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Çünkü dizimiz bitse de oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler her an kanalımızda paylaşılacaktır. Bunun için kanalımızı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.